Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 28. Lema'nın 3. bölümünü 8. nükteden bir tembihe kadar seslendireceğim. Bu da güzeldir. Elfu elfi selatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Sana milyonlar salat ve milyonlar selam olsun ey Allah'ın Resulü. Cümlesi namaz tesbihatında okunurken inkişaf eden latif bir nükteyi uzaktan uzağa gördüm. Tamamını tutamadım fakat işaret nevinden bir iki cümlesini söyleyeceğim. Gördüm ki gece alemi dünyanın yeni açılmış bir menzili gibidir. Yatsı namazında o aleme girdim. Hayalin fevkalade imbisatından ve mahiyet-i insaniyenin bütün dünya ile alakadarlığından koca dünyayı o gecede bir menzil gibi gördüm. Zihayatlar ve insanlar o derece küçüldüler, görünmeyecek derecede küçüldüler. Yalnız o menzili şenlendiren ve ünsiyetlendiren ve nurlandıran tek şahsiyeti manevi Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam hayalen müşahede ettim. Bir adam yeni bir menzile girdiği zaman menzildeki zatlara selam ettiği gibi binler selam sana ya Resulallah demeye bir arzuyu içimde coşar buldum. Güya bütün ins ve cinnin adedince selam ediyorum. Yani sana tecdid-i biat edip memuriyetini kabul ve getirdiğini kanunlarına itaat ve evamirine teslim ve taarruzumuzdan selamet bulacağını selamla ifade edip benim dünyamın eczaları ve zişur mahlukları olan umum cin ve insi konuşturup her birerlerinin namına bir selamı mezkür manalarla takdim ettim. Hem o getirdiği nur ve hediye ile benim bu dünyamı tenvir ettiği gibi herkesin bu dünyadaki dünyalarını tenvir ediyor, nimetlendiriyor diye o hediyesine şakirane bir mukabele nevinden binler salavat sana insin dedim. Yani senin bu iyiliğine karşı biz mukabele edemiyoruz. Belki Halikimizin hazine-i rahmetinden gelen ve semavat ehlinin adedince rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz manasını hayalen hissettim. O Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam ubudiyeti cihetiyle haktan hakka teveccühü hasebiyle rahmet manasındaki salatı ister. Risaleti cihetiyle haktan halka elçiliği haysiyetiyle selam ister. Nasıl ki cin ve ins adedince selama layık ve cin ve ins adedince umumi tecdidi biatı takdim ediyoruz, öyle de semavat ehli adedince hazine-i rahmetten her birinin namına bir salata layıktır. Çünkü getirdiği nurla her bir şeyin kemali görünür ve her bir mevcudun kıymeti tezahür eder ve her bir mahlukun vazife-i Rabbanisi müşahede olunur ve her bir masundaki makasıd-ı ilahiye tecelli eder. Onun için her bir şey lisan haliyle olduğu gibi lisan-ı kali de olsaydı Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kati olduğundan biz umum onların namına elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah bi'adedil cinni vel insi bi'adedil melikil meleki ve nucum. Cinler ve insanlar sayısınca, melekler ve yıldızlar adedince milyonlar salat insin sana ey Allah'ın Resulü. Manen deriz fe yekfike ennallah sella bi nefsihi ve emlâkehu sellet aleyhi ve sellemet. Allah'ın bizzat sana salat etmesi yeter, onun melekleri de peygambere salat ve selam ederler. Said Nursi. 9. nükte. Bismillahirrahmanirrahim. Evhum kailun veya onlar gündüz uykusunda iken. Araf 4. Refet evhum kailun ayeti celilesindeki kailun kelimesinin manasını merak edip sorması münasebetiyle ve hapiste sabah namazından sonra sairler gibi yatmasından gelen rehavet dolayısıyla elmas gibi kalemini atalete uğratmamak için yazılmıştır. Uyku üç nevidir. Birincisi gayluledir ki fecirden sonra ta vakti kerahat bitinceye kadardır. Bu uyku rızkın noksaniyetine ve bereketsizliğine hadisçe sebebiyet verdiği için hilaf-ı sünnettir, çünkü rızık için say etmenin mukaddematını ihzar etmenin en münasip zamanı serinlik vaktidir. Bu vakit geçtikten sonra bir rehavet arız olur. O günkü saye ve dolayısıyla da rızka zarar verdiği gibi bereketsizliğe de sebebiyet verdiği çok tecrübelerle sabit olmuştur. İkincisi feyluledir ki ikindi namazından sonra mağribe kadardır. Bu uyku ömrün noksaniyetine, yani uykudan gelen sersemlik cihetiyle o günkü ömrü nevmalud yarı uyku kısacık bir şekil aldığından maddi bir noksaniyet gösterdiği gibi manevi cihetiyle de o gün hayatının maddi ve manevi neticesi ekseriya ikindiden sonra tezahür ettiğinden o vakti uykuyla geçirmek o neticeyi görmemek hükmüne geçtiğinden güya o günü yaşamamış gibi oluyor. Üçüncüsü kayluledir ki bu uyku sünnet-i seniyedir. Duha vaktinden öğleden biraz sonraya kadardır. Bu uyku gece kıyamına sebebiyet verdiği için sünnet olmakla beraber Ceziretül Arap'ta vakti zuhur denilen şiddetli hararet zamanında bir tatil eşkal adeti kavmiye ve muhiteye olduğundan o sünnet-i seniyeyi daha ziyade kuvvetlendirmiştir. Bu uyku hem ömrü hem rızkı tezide medardır. Çünkü yarım saat kaylule 2 saat gece uykusuna muadil gelir. Demek ömrüne her gün 1,5 saat ilave ediyor. Rızık için çalışmak müddetine yine 1,5 saati ölümün kardeşi olan uykunun elinden kurtarıp yaşatıyor ve çalışmak zamanına ilave ediyor Said Nursi. 10. nükte. Bismillahirrahmanirrahim. Nevi Beşer'in ağlanacak gülmelerine endişe istikbal ve akıbet binlik adresesiyle gayet şaşalı bir gece bayramında hapishane penceresinden bakarken nazar hayalime inkişaf eden bir vaziyeti beyan ediyorum. Sinemada eski zamanda mezaristanda yatanların vaziyeti hayatiyeleri göründüğü gibi yakın bir istikbalde mezaristan ehli olanların müteharrik cenazelerini görmüş gibi oldum. O gülenlere ağladım, birden bir tevahhuş bir acımak hissi geldi. Aklıma döndüm, hakikatten sordum, bu hayal nedir? Hakikat dedi ki, 50 sene sonra bu kemal neşe ile gülen ve eğlenen zavallılardan 50'den 5'i, beli bükülmüş 70 yaşlı ihtiyarlar gibi 45'i mezaristanda çürümüş bulacaklar. O güzel simalar, o neşeli gülmeler zıtlarına inkılap etmiş olacaklar.
Külliatın karip kaidesiyle madem yakında gelecek şeylerin gelmiş gibi görülmesi bir derece hakikattir, elbette gördüğün hayal değildir. Madem dünyanın gafletkârane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir ve muvakkat ve zevale maruzdur. Elbette biçare insanların edepperest kalbini ve aşkı bekaya meftun olan ruhunu güldürecek, sevindirecek meşru dairesinde ve müteşekkirane, huzurkârane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Bunun içindir ki bayramlarda gaflet istila edip gayrı meşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre çok azim tergibat vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve surur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gaflet ise kaçırır. Said Nursi. 11. Nükte. Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur'un dairesi haricinde nur aramamalı ve aramaz. Eğer ararsa Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel bir lambayı bulur, belki güneşi kaybeder. Hem Risale-i Nur'un dairesindeki halis, pek kuvvetli ve her ferdine çok ruhları kazandıran ve sahabenin sırrı veraseti nübüvvetle meşrebi uhuvvet kerhanesini gösteren meşrebi hillet ve mesleki uhuvvet ise hariç dairelerinde o pedere ve o mürşide üç cihetle zarar vermek suretiyle bir pederi aramaya ihtiyaç bırakmaz. Bir tek peder yerine pek çok ağabeyi bulurlar, buldurur. Elbette büyük kardeşlerin müteaddit şefkatleri bir pederin şefkatini hiçe indirir. Daireye girmeden evvel bulduğu şeyhi, her fert o şeyhini, mürşidini dairede dahi muhafaza edebilir. Fakat şeyhi olmayan daireye girdikten sonra ancak daire içinde mürşit arayabilir. Hem Risale-i Nur'un velayeti kübra olan sırrı veraseti nübüvvet feyzini veren dersi akaiki dairesindeki ilmi hakikat dahi daire haricindeki tarikatlere ihtiyaç bırakmaz. Meğer tarikatı yanlış anlayıp güzel rüyalar, hayaller, nur ve zevklere müptela ve ahiret faziletlerinden ayrı olan dünyevi ve hevesi zevkleri arzulayan ve merciiyet makamını isteyen nefisperestler ola. Bu dünya darül hizmettir. Külfet ve meşakkat ile ücret ölçülür. Darül mükafat değil, onun içindir ki ehli hakikat keşif ve kerametlerdeki ezvak ve envara ehemmiyet vermiyorlar. Belki bazen kaçıyorlar, setrini istiyorlar. Hem Risale-i Nur'un dairesi çok geniştir. Şakirtleri pek çoktur. Harice kaçanları aramaz, ehemmiyet vermez. Belki daha içine almaz. Her insanda bir kalp var. Bir kalp ise hem dairede hem hariçte olamaz. Hem hariçteki irşada hevesli zatlar Risale-i Nur şakirtlerini meşgul olmamalı çünkü üç cihetle zarar görmeleri muhtemeldir. Takva dairesindeki talebeler irşada muhtaç olmadıkları gibi hariçte kesretli namazsızlar var. Onları bırakıp bunlarla meşgul olmak irşat değildir.
Eğer bu şakirtleri severse evvela daire içine girsin. O şakirtlere peder değil belki kardeş olsun. Fazileti ziyade ise ağabeyleri olsun. Hem bu hadisede görüldü ki Risale-i Nur'a intisabın çok ehemmiyeti var ve çok pahalı düştü ve buna bu fiyatı veren ve o yolda bütün alem İslam namına dinsizliğe karşı mücadele vaziyetini alan aklı başında bir adam o elmas gibi mesleği terk edip başka mesleklere giremez. Said Nursi. 12. Nükte. Aziz kardeşlerim, gücenmemek şartıyla bu defa takdirkârane değil belki tenkitkârane iki küçük meseleyi beyan edeceğim. Birincisi, ben sizleri ve Risale-i Nur'u müdafaa için çok davalarda bulundum. O davalardaki şahitlerimin birinci sınıfı sizlerdiniz. Halbuki inkarınızla hem beni şahitsiz bıraktınız hem de hakkımdaki ittihamı takviye ettiniz. Çünkü sizin kaçmanız ve inkarınız demek bir şey var ki bunlar yanaşmıyorlar diye fikir verdi. Hem ben sizleri nasıl tebrienize çalıştım, sizden çoluk çocukları olmayan kısmı beni yalnız bırakmamak için merdane yanaşmak lazımdı. Fakat iş işten geçti, yeniden yanaşmaya lüzum yok. İkinci mesele, Seciye-i Âliye-i Sahabeyi ve Meşrebi Nurani Peygamberi'yi beyan eden Risale-i Nur dairesindeki feyze kanaat etmeyip bir kısım kardeşlerimiz tarikat hevesiyle üstadının ve kardeşlerinin şahsı manevisinin rızasını ve iznini almadan başka yerde o hevesle hem kendine faidesi olmayarak hem bizlere hem Risale-i Nur'a hem musibetzede arkadaşlarımıza Risale-i Nur'a girmeyen rüfekamıza zarar ve müteaddit ve dikkatle bizi tecessüs eden adamların nazarı dikkatini celbe medar bir heveste bulundular. Ben ki her birinizi 100 hemşehrime değiştirmediğim resmen mahkemede iddia ettim ve beni ziyaret edenlere karşı iddia etmişim ki Risale-i Nur talebelerinin en küçüğünü hariç bir veliden daha ehemmiyetli gördüğümü ve Kule Önlü Ali, Lütfi gibi genç ve halis Risale-i Nur talebelerini hariçteki büyükçe bir veliye tercih ettiğimi çok emarelerle benden anladığınız halde nasıl oluyor ki menfaatsiz belki zararlı bir heves yolunda arkadaşlarının şahsı manevisinin malum ve âli makamını ve üstadınızın müsellem size karşı hayırhahlığını düşünmeyip hariçte makamı sizce meçhul ve hem o biçareye zararlı bir surette şeyhlik damarını tahrik etmek suretinde sohbet etmek muvafık değildir. Bu tenkit haşa sizin umumunuza ve ekserinize ait değil. Yalnız 1, 2, 3 zatın kusurlarına da değil, kalplerinin fazla saffetinden ve tarikata ziyade heveslerindendir. Hem Isparta'nın en zayıf damarı sebebi ittihamımız olan tarikatı en kuvvetli sebep göstermeleri zannederim bu manasız tarikat hevesi sebebiyet vermiştir. Burada bu tevkifimizin en kuvvetli sebebi bu bazı saftillerin hevesinden ve benimle de münasebetleri tarikat süsü verdiğinden tahmin ederim. Pek çok rica ederim benim bu tenkidimden gücenmeyiniz.
Said Nursi. 13. Nükte. Kardeşlerim, Risale-i Nur'u müdafaa ve muhafazasında herkes, hatta ben de çekilsem 5 kardeşimizin çekilmemeleri gerekir. Bu arkadaşlarımız Hüseyin Usta, Halil İbrahim, Refet Bey, Hüsrev ve Hakkı Efendilerdir. 3 evvelkilerin ihtiyatsızlığı, diğer ikisinin zahiri düşmanlarının şahsi garazları yüzünden Risale-i Nur'a karşı çok fazla zarar yapılmak istenilmesine göre Risale-i Nur ehemmiyetli bir surette iştihar ve intişar etmesi gibi bir nimet uzmayı netice vermeseydi, bu kadar mazur ve masum Risale-i Nur şakirtlerinin teellümatına sebebiyet verdiklerinden dolayı bu kardeşlerimizin ruhları pek çok sıkılacaktı. İşte herkesten ziyade bu 5 kardeşimizin ihtiyat edip yek vücut bulunmaları lazımdır. 14. Nükte. Kardeşlerim, kalbime ihtar edildi ki nasıl ki Mesnevi Şerif, Şems-i Kur'an'dan tezahür eden 7 hakikattan bir hakikatin aynesi olmuş. Kutsi bir şerafet almış. Mevlevilerden başka daha çok ehli kalbin la yemut bir mürşidi olmuş. Öyle de Risale-i Nur Şems-i Kur'aniye'nin ziyasındaki elvan-ı sebayı ve güneşteki renk renk çeşit çeşit 7 nuru birden aynesinde temessül ettirdiğinden inşallah 7 cihetle şerif ve kutsi ve 7 mesnevi kadar ehli hakikata baki bir rehber ve bir mürşid olacak. 15. Nükte. Kardeşlerim, Hafız-ı Zülcelal'in hıfz ve himayetine bakınız ki meselemiz münasebetiyle Risale-i Nur'un risaleleri adedine muvafık olarak 120 küsür adamın mahrem evraklarıyla istintakta oldukları halde ve ecnebilerin entrikalarıyla ve muhalif komitecilerin dolaplarıyla mevcut ve münteşir müteaddit cemiyetlerin hiçbirisiyle Risale-i Nur'un hiçbir şakirdinin münasebettarlığını gösterecek hiçbir madde bulunmaması gayet zahir ve parlak bir himaye-i Rabbaniyedir. Muhafaza-i ilahiyeye ve İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam kerremallahu sırre Risale-i Nur'a ait kerameti gaybiyelerini cidden teyit eden bir inayet-i rahmaniyedir. 42'lik bir top güllesini 42 masum ve mazlum kardeşlerimizin dergah-ı ilahiyeye açılan elleriyle doldurup geri çevirip atanların başlarında manen patlattırdı. Bizlere yalnız ehemmiyetsiz sevaplı, hafif birkaç yara bereden başka olmadı. Böyle bir seneden beri doldurulan bir toptan böyle pek az zararla kurtulmak harikadır. Böyle pek büyük bir nimete karşı şükür ve surur ve sevinçle mukabele etmek gerektir. Bundan sonraki hayatımız bize ait olamaz. Çünkü müfsitlerin planlarına göre %100 mahv idik. Demek bundan sonraki hayatı kendimize değil, belki hak ve hakikate vakfetmeliyiz, şekva değil, şükrettirecek rahmetin izini, yüzünü, özünü görmeye çalışmalıyız. 16. Nükte. Kardeşlerimden rica ederim ki sıkıntı veya ruh darlığından veya titizlikten veya nefis ve şeytanın desiselerine kapılmaktan veya şuursuzluktan arkadaşlardan sudur eden fena ve çirkin sözleriyle birbirine küsmesinler ve haysiyetime dokundu demesinler. Ben o fena sözleri kendime alıyorum, damarınıza dokunmasın, bin haysiyetim olsa kardeşlerimin mabeynindeki muhabbete ve samimiyete feda ederim. 17. Nükte. Kardeşlerim, maatteessüf başımıza gelen şefkat tokatını 2-3 gündür katı bir kanaatle anladım. Hatta ehli isyan hakkında gelen bir ayetin çok işaretından bir işareti bize bakıyor gibi hissettim. O da şudur. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Yani onlara ihtar ettiğimiz ders ve nasihatı unuttukları ve amel etmedikleri vakit onları tutup musibet altına aldık. Evet, en ahirde sırrı ihlasa dair bir risale bize yazdırıldı. El-Hak gayet âli ve nurani bir dusturu uhuvvet idi ve on binler kuvvetle ancak mukabele edilir hadiselere, musibetlere karşı o sırrı ihlas ile 10 adamla mukavemet ettirebilir bir dusturu kutsi idi. Fakat maatteessüf başta ben, biz o ihtar-ı manevi ile amel edemedik. Bu ayetin manayı işaresiyle eheznahum cifri tarihiyle 1352 eder, aynı tarihiyle tutturulduk. Bir kısmımız şefkat tokadına giriftar olduk. Bir kısmımız hakkında tokat değil, belki tokada maruz olan kardeşlerimize medar teselli ve kendilerine medar sevap ve istifade olmak için bu musibetin içine alındı. Evet, ihtilattan men olunduğum için 3 aydan beri yeniden 3 gündür ben kardeşlerimin dahili ahvaline de muttali oldum. Hiç hatır ve hayalime gelmez en halis zannettiğim kardeşlerimde sırrı ihlasa münafi hareket vuku'a gelmiştir. Ondan anladım ki felemma nesu ma zukkiru bihi eheznahum. Ayetin uzaktan uzağa bir mana işareti bize de bakıyor. Ehli dalalet için nazil olan bu ayet onlara azaptır. Fakat bizim için terbiye-i nüfus ve kefaret-i zunub ve tezyid-i derecat için şefkat tokadıdır. Biz elimizdeki kıymettar nimet ilahiyeyi tam takdir etmediğimizden tokat yediğimize bir delil şudur ki en kutsi bir mücadele-i maneviyeyi tazammun eden ve sırrı veraseti nübüvvetle velayeti kübranın feyzine, mazhar ve sahabenin sırrı meşrebine medar olan Risale-i Nur ile hizmet-i kutsiye-i Kur'aniyemize kanaat etmeyip menfaatı şimdilik bize pek az ve bu vaziyetimize mühim zararı muhtemel tarikat hevesinin birkaç defa şiddetle ihtarımla önü alınmasıdır. Yoksa hem vahdetimizi bozacaktı, hem dört elifin tesanüdüyle 1111'den 4 kıymetine tenzil eden teşettütü efkar ve bu gayet ağır hadiseye karşı kuvvetimizi hiçe indiren tenafürü kuluba uğrayacaktı.
Gülistan sahibi Şeyh Sadi Şirazi naklediyor. Der, ben bir ehli kalbi tekkede seyri suluk ile meşgul iken görmüştüm. Birkaç gün sonra onu talebeler içinde medresede gördüm. Ne için o feyizli tekkeyi terk edip bu medreseye geldin dedim. O da dedi ki orada herkes kendi nefsini eğer muvaffak olursa kurtarabilir. Burada ise bu âli himmet şahıslar kendileriyle beraber çoklarını kurtarmaya çalışıyorlar. Uluvu cenab, uluvu himmet bunlardır. Fazilet ve himmet bunlardadır. Onun için buraya geldim. Şeyh Sadi bu vakayı kısaca hülasasını Gülistan'ında yazmıştır. Acaba talebelerin nesere, nesera, neseru, neseret gibi sarf ve nahvin küçücük meseleleri tekkelerdeki virtlere racih gelirse Risale-i Nur'un Âmentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve bil yevmil ahir'deki hakaiki kutsiye imaniyi en katı ve vazıh bir surette ders verip en muannit zındıkları ve en mütemerrit filozofları susturup ders verirken onu bırakıp yahut sekteye uğratıp veyahut kanaat etmeyip tarikat hevesiyle Risale-i Nur'dan izin almayarak kapanmış hangahlara girmek ne derece yanlış olduğunu ve bizim bu şefkat tokadına ne derece istihkak kesbettiğimizi gösteriyor Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.